Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza ve bahçemize hoş geldiniz. Ee, ağaç kesme motorumuz var. Zincirli testeremiz. Onunla biz bayağı bir kesim yapmıştık. Hem budama yaparken hem kışlık odun hazırlarken. Dolayısıyla bu zincir köreldi. Onun için bir tane eğe aldım. Şimdi bunun ıı, dişlerini eğeleyeceğiz. Daha keskin hale getireceğiz. Bakın şöyle şunlar bunun dişleri. Hani şey böyle şaşırtmaçlı diyeyim ben. Bir tanesi o tarafta, bir tanesi bu tarafta, bir tanesi o tarafta, bir tanesi bu tarafta. Şimdi şunun şeyi, ağacı kesen şeyler şunlar. Yani şurası tam. Ve zamanla tabii köreliyor sürtünmeden dolayı. Şimdi bunun eğesi bu. Her zincirin, yani bu zincirlerin belli bir ölçüleri var. Bu da bunun şeyi, bu zincirin eğesi. Şöyle bakın, bu şeye paralel şu şekilde şöyle şöyle eğeyi hafif çevirerek bu tarafa, ağzı bu tarafta, açık tarafı bu tarafta olanları bu taraftan yapacağım. Sonra testereyi çevireceğiz, öbür taraftan yapacağız. Şöyle. Tabi zamanla sürtüne sürtüne keskinliğe gidiyor bu zincirin kesici bıçaklarının. Her birine işte üç kere sürtüyorum. Şöyle bazılarının bozuk olduğu görülüyor zaten. Onlara biraz daha çok sürtüyorum.
Aslında bu işin daha sağlıklı olması için bunu bir yere sabitlemek lazım da. Evet, bir tur döndük. İlk eğlediğimiz yere geldik arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle çevireceğiz. Şimdi bu tarafına eğileceğiz. Arkadaşlar, geçen hafta geldiğimizde hava bayağı soğuktu. Ama bugün bahardan kalma bir hava var. Bir haftadır yağmur da yağmamış. Yağmur oluğunun altına koyduğumuz varilimizin içinde su yok. Tam bir bahar havası var. Geceleri soğuk ama güneş çıkınca hava güzel oluyor yani. Öğlen falan sıcak oluyor. Şimdi bile soğuk değil. Bu bileme işi bitince bir deneyeceğim. Çünkü geçen hafta kesim yaparken bayağı bir zorlamıştı bizi. Hem işlemimizin sonucu iyi oldu mu ona bakacağız. Eğer hatalarımız, kusurlarımız varsa bir dahaki sefere kendimizi düzeltmeye çalışacağız inşallah. Evet, bu da bitti. Yani bir tur bütün zinciri Eğledik. Şöyle arkadaşlar şuraları bakın, şu bıçağı şuradan göstereyim. Kesici yerler buralar. Bir tanesi bu tarafta, bir tanesi bu tarafta böyle gidiyor. Kesen yer şurası. Yani şöyle bakın, şöyle eğlediğimde şu uç sivrilenmesi şey keskinleşmesi lazım ki böyle dönerken ağaca vurduğunda ağacı kessin. Arkadaşlar testeremize benzin ve yağ koyalım şöyle. Burada bizim yüzde üçlük bir benzin karışımımız vardı. Bunun içinde benzin bırakmamaya çalışıyoruz mümkün mertebe. Burada zincir yağı aldık. Aslında buna şey de konuyor. Bizim çapa motorumuzdan, çapa makinamızın yağını değiştiriyoruz ya, yanık yağ. Motor yağı da koyuyorlar. Biz de koyuyoruz. Çünkü bunun böyle çok e, ahım şahım bir özelliği yok. Bu şeyi, palayı ve zincirin sürtünme yerini yağlaması için hani biz aldık. Elimizde yağ yoktu. Arkadaşlar her yakıt koyduğunuzda bunu kontrol edin. Mümkünse tamamlayın. Çünkü burada aşırı bir sürtünme olursa, yani yağlama yapmazsa sıkıntı, palayı bitirir. Aşırı ısınır. Şimdi arkadaşlar bakın, şurada bunun pompası var. Zaten buraya adam yazmış. Push altı x, yani buna altı kere basın diyor. Bakın şimdi dört, beş, altı. Biz fazla basalım. Bakın geldi şey, benzin köpürdü. Şurada stop düğmesi var. Bunu kaldırıyoruz. Jiklesini çekiyoruz çünkü soğuk daha. Bu ısına dursun. Ben odun getireyim.
Arkadaşlar geçen hafta şu incir dallarını, yani şu kalınlıktaki dalları keserken bile zorlanıyordum. Bakın şimdi bunu kestim. Çok güzel yani. Biz zaten bu işin profesyoneli değiliz. Elbette videoyu izleyen ustalar bizi eleştireceklerdir. Başımızın üstünde. Ama üç aşağı beş yukarı becermişiz. Ee, bir dahaki bilememizde daha iyi biliriz. Böyle böyle kendimizi geliştiririz. Ben depoyu bitirip temiz bırakıncaya kadar odun kesmeye devam edeceğim. Videomuzu bir de bit- burada bitirelim. İzlediğiniz ve kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.